Müzeye gireceğim, kupamızı alacağım, çıkacağım.
Bu sözlerin ardından harekete geçti. Müzeye girip Sarı lacivertlilerin şampiyonluk kupasını çalmaya kalktı.
Ben gideceğim Trabzon'a, Trabzonspor'a ait olan bir şeyi alıp geleceğim.
Bu trajikomik bir o kadar da tuhaf olay dün sabah saatlerinde yaşandı. Trabzonsporlu olduğu iddia edilen bir kişi Fenerbahçe Müzesi'ne geldi ve içeride dolaşmaya başladı. iki bin on iki bin on bir futbol sezonu şampiyonluk kupasının bulunduğu standa gelen adam iddiaya göre kaç senedir bu kupayı bekliyoruz deyip cama kafa attı ve kupayı alıp kaçmaya kalktı.
Ölüm tehlikesi mevcut, güvenlik güçleri orada bir e, olay gerçekleşiyor. Müdahalede bulunabilir, öldürebilirler.
Ancak dışarı çıkamadan güvenlik görevlilerince yakalandı ve polise teslim edildi. Yaşananlar sonrası Sarı Lacivertli kulüpten de yazılı bir açıklama geldi. Hırsızlık girişimini doğrulayan yetkililer, kupayı çalmaya kalkışan kişinin yakalanıp güvenlik birimlerine teslim edildiğini duyurdu. Gözaltına alınan çılgın taraftar sorgusunun ardından serbest bırakıldı.
İnsanların olduğunu bildiğim için en azından bu tarz videoları.
Kupayı çalmaya kalkışan kişinin daha önce de Trabzon'da oturma eylemi yaptığı için haberlere konu olduğu ortaya çıktı. Yaşanan ilginç olay sonrası müze kapısına tadilat var yazısı asılarak ziyaretçi girişine kapatıldı.